Şimdi arkadaşlar, çoğunlukla motorda yağlamayla ilgili birçok sorular geliyor. Şimdi şunu baştan anlatayım. Yüksek performanslı motorlarda şanzıman ve motor birlikte çalışıyor. Motor yağ pompasından krank ve silindir kapağını yağlıyor. Doğal olarak da şanzıman yağlanıyor. Motorun yağı niçin erken değişmeli? üç bin üç bin beş yüz diyoruz. Buna herkes bir yorum yapıyor kendi kendine. Şimdi motorda gördüğünüz gibi burada yataklar için ve e, şanzıman için ayrı bir yağ yok. Tek yağ üzerinde çalıştığı için ayrıca da baskı balata var. Biliyorsunuz bunun ısısının ne kadar yüksek olduğunu, ne kadar çok olduğunu biliyorsunuz. Onun için yağ molekülleri, yağ zerrecikleri e, çok erken bozuluyor bu motorlarda. Çünkü yüksek performansı var. Kaliteli yağ kullanmak zorundayız. Sebebi şu. Şimdi yağ görevini yapıp aşağıya inmek zorunda. Aşağı inip tekrar yağ pompasından yukarıya hızlı bir devir yapmak zorunda. Kalın yağ kullanan arkadaşlar bunu çok yanlış yapıyorlar. Kalın yağ bir anda geri dönmüyor. Yağ pompası çoğu zaman boş kalıyor. Kalın yağ aynı zamanda da şu gördüğünüz tahliye subabı, bu, bu tahliyedir. Yağ tahliyesini yataklara yağ yeterince basamadığı için buradan geri veriyor. Motor yağlıyor ama gördüğünüz gibi yağlayamadığı zaman da işte yatakları bu hale getiriyor. Bizim söylemek istediğimiz şu. Arkadaşlar üç bin üç bin beş yüz arası bu yağlar değişecek. Çünkü arabayla bunu bir kıyaslamayın. Arabada sadece motor bölümü yağlıyor bırakıyor. Ama motosiklette büyüğü küçüğü hepsi motoru, şanzımanı, baskı balatayı sadece koyduğunuz iki litre, üç litre yağ sağlıyor. Yüksek performans olduğu için bu yağı çabuk bozuyor. Yüksek fiyatlara mal ettiğiniz motorlarınızın kıymetini bilin. Eğer e, bununla ilgili şeyleriniz varsa da sorularınız, sorunlarınız, bunları yağ firmalarına sorun. Bunlar için özel üretilmiş yağları kullanın. Kalın yağ kullanmayın. Tamam arkadaşlar? Yani çok talep oldu bu konuda. Bu olay böyle. Çünkü yağ molekülleri ezildiği zaman yağlama özelliğini kaybediyor zaten. Onun için yağ filtresi çok önemli. Yağ filtresinin debisi çok önemli. Yağ filtresinden geçen süzme e, o debiyi yakalamak zorunda. Yağ filtresinden geçmiyorsa yağ zaten yağlama yapamaz ve motorun ömrü biter zaten. Yağ filtresi kaliteli olacak. Yağ çok kaliteli olacak. Ancak performans böyle sağlanır. Çoğu arkadaşlarımız yeni motor almış. Güle güle binsinler, güle güle kullansınlar. Onlar da bu camiada inşallah mutlu olurlar bu şekilde. Ama bakım yaparsalar mutlu olurlar. Eğer bakım yapmasalar zincirlerin uzaması, zincirlerin uzaması, hep bunlar ölü. Eksantriğin aşınması, yüksek performans sağlayamazlar. Ama yağ güzel kullanırsalar bu motosikletlere hiçbir şey olmaz.